Mimita'dan karnı acıkanlara müjde. Merhaba minnoşlarım. Ben Mimita. Bugün sizleri nefis kokuların sokağa sarmaladığı gece gündüz açık paçacı Şaban'la tanıştıracağım. Öğretmenler Caddesi, Öğretmen Evi Mahallesi, Dürüye Abay Apartmanı, Konyaaltı, Antalya'da tam da mis gibi bir yer. Tam 27 çeşit çorba. Yanlış duymadınız. Kelle paça mı? Var. İşkembe? O da var. Beyran çorbası, damar, ayak paça, simitli paça, çürük çorba, dil, beyin. Hepsi nefis, hepsi şifa dolu. Söğüş severler burada mı? Tam 8 çeşit: beyin, kelle, dil, ayak, damar, tuzlama, karışık söğüş, İzmir söğüş. Soğuk ama kalpten ısıtan lezzetler. Tavada ne var? Kelle tava, karışık tava, sahanda yumurta, mumbar. Hepsi çıtır çıtır, lokum gibi. Döner döner döner. Sade döner, pilav üstü, soslu döner, İskender döner, dürüm döner. Hangisini seversin? Mimita orada. Tandır deyince akan sular durur. Kuzu tandır, kuzu kelle, Şaban spesiyali. Lezzetin doruk noktası. Tatlısız olur mu? Kabak tatlısı, künefe, sütlaç. Son lokmayı da mutluluktan yersin. Ve en güzeli, Şaban 7/24 açık. Gece yarısı canın kelle mi çekti? Koş Şaban'a. Sabahın 5'inde ayak paça mı? Koş yine Şaban'a. Mimita ne diyor? Lezzetin adı Paçacı Şaban. Çorbası sıcak, döneri yakar, tandırı lokum, tatlısı şahanedir. Gecesi gündüzü yok, aç kaldım derdin yok. Hazırsan Mimita ile Şaban'a. Konyaaltı, Antalya. Unutma, lezzet uyumaz. Paçacı Şaban'da.